Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir koşullu biçimlendirme senaryosu arkadaşlar. Bakınız tablom var. Tablomda mağazalarım var. Bir seçim alanında mağazalarımı yazıyorum. Kaç tane mağazayı yazarsam o mağazanın satırlarının renklenmesini sağlıyorum veya bunları siliyorum. Bakın bunu nasıl yapıyoruz? Burada koşullu biçimlendirme formüle dayalı işliyor ve formülümüzde eğer say. Eğer say biliyorsunuz bir ögeyi bir yerde sayıyor arkadaşlar. Bunun bir tane olması yani arkadaşlar onun var olması anlamına geliyor bu uygulamada. Eğer o varsa onu renklendir anlamına geliyor. Görmüş olduğunuz gibi birlikte yapalım. Geldim seçtim arkadaşlar. Koşullu biçimlendirmeye gittim. Eğer say dedim. Bakınız kaç satır bu mağaza kullanacaksam onu belirtiyorum. Ve buna buradakine baksın diyorum. F4 ile sadece sütun tarafı sabitleme yapıyorum. Buna dikkat. Görüyorsunuz her şey bazen küçük bir detaya bağlı. Aslında bunları da hep temel eğitimlerimizde uzun uzun 10 saat 20 saatlik videolarımız var. Bakınız linkleri videoların altında var. Bunları tek tek anlatıyoruz. Bir dakikalıklarda hızlı biçimlerde sizlere bir şeyler sunmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, hemen girelim. Efendim Tokat'ı yazalım. İstediğimizi yazdıkça renklendirmeye devam edecek.